Ben evleneceğim kadın arıyorum. Her gün kavga edeceğim bir kadın aramıyorum yani.
İlişki itibarı diye bir şey var ya, sizinki yerlerde arkadaşım, kusura bakma.
Evet.
Ben bu sağ sol ayrımını hiç bilmiyorum ki aşkım. Her sabah uyandığımda keşke yerine ben senin için iyi ki diyorum bak gerçekten.
Öyküyle oturdun, ben size kahve yaptım, yakıştırdım. Ben gerçekten şok oldum.
Yani hislerim oluşmaya başladı sana karşı. Gerçekten bir elektrik veriyorsun bana.
Söyle. Bağır bağır.
İstemiyorum.
Bağır bağır.
İstemiyorum.
Oh bir, bir kere daha söyler misin?
İstemiyorum. İstemiyorum.
Kısmetse Olur yeni bölümüyle Perşembe günü Kanal D'de.